İlk kez doğum yaptınız ve bebeğinizi kucağınıza aldınız. Hayatınızın en önemli anını yaşamaktasınız. Bir taraftan dünyanın en büyük hazzını yaşıyorsunuz ancak aynı zamanda kulağınızda bir fısıltı duyuyorsunuz. Lohusalığın da etkisiyle tabiat ana üstlenmiş olduğunuz bu dünyadaki en önemli sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirebilmeniz için kendinizi sorgulamanızı istiyor. Ve en büyük soru, bebeğimi yeterince besliyor muyum? Ben elbette hiçbir zaman bir anne olmayacağım ancak binlerce anneye hizmet vermiş bir çocuk doktoru olarak aklınızdan geçen bu soruyu biliyorum. Çünkü hepiniz bana aynı soruyu sordunuz. Cevap ise çok basit. Bebeğiniz ne zaman isterse ve ne kadar isterse onu emzirin. Unutmayın ki bebeğinizi emzirmek yalnızca onun karnını doyurmak amacını taşımaz. Bebeğiniz aynı zamanda kendini güvende hissetmek ve haz almak için emer. Emmenin de daha çok süt üretimine yol açtığını bildiğimize göre o zaman ne zaman isterse ve ne kadar isterse emzirmenizi tavsiye ederim.